Günaydın. Miya ile bir gün rutinine mi desek, Mia'nın rutinlerine mi desek? Hoş geldiniz. Öncelikle sabahtan kahvaltımızı yapıp bitirdikten sonra Mia'yı taramakla işe başlıyorum. Bu gördüğünüz alet çok güzel. Bence herkes almalı ama biraz pahalı. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde tarıyorum. Miya huysuzlanıyor. Gördünüz mü? Hemen içerisine tüy çekiyor. Yani o elektrikli süpürge gibi diyebilirim ben sizlere. Bakın içine aldı. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Çocuklarınızın elektrikli süpürgeden korkmaması gerekiyor. Ha, o kadar sesi var mı? Yok. Kesinlikle o kadar sesi yok ama korkmaması gerekiyor. Ben Mia'yı yetiştirirken şöyle yetiştirdim. Korkmaması gerekenler, korkması gerekenler, nelerden korkuyor? Çünkü benim kediler hakkında hiçbir bilgim yoktu biliyorsunuz. Ben kedilerden korkan biriydim. Onun için bir kediye ev sahipliği yapacaksam nasıl yetiştirmem gerekiyor? Araştırdım. Bakın bunlar Mia'nın tüyleri, saklıyorum, kesin değerlendireceğim. Şimdi Mia'nın diğer rutinlerine geçelim. Tırnak makasını aldık. Tabii ki her gün tırnak kesmiyorum. <laughs> Bu ara tırnakları uzamış. Perdeleri birazcık yıpratmaya başlamış <laughs> diyebilirim. Hemen tırnak makasımızı, diş fırçamızı aldık ve Mia'nın yanına geldik. Miya bu durumdan memnun mu? Kesinlikle memnun değil. Hemen tırnaklarını kesiyoruz. Mia'yı izleyen veterinerlerimiz varsa eğer şu an tabii ki çok tuhaflaşmış <laughs> olabilirler. Çünkü Miya annesine ses etmeden tırnak kestiriyor. Evet, biz böyle çok rahat bir şekilde tık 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 tırnaklarımızı kesiyoruz. Şu anda da tırnaklarımızı kesiyoruz. Gıkımız yok. Anneye tepkimiz yok. Çünkü annesi yapıyor. Kızım annesinin yaptığı şeylerden korkma. İğneyi de ben yapsam keşke, değil mi Miya? Keşke nerede? Bilsem kesinlikle yapardım. <laughs> Miya hala bekliyor. 10 tane tırnağı bu ellere kim yapmış ya? Ya niye Mia'nın 10 tane tırnağı var? Bu kadar yavaş kesiyorsun anniş. 2 tane olaydı şimdi bitmişti değil mi Mia'cığım? Evet, tırnak merasimimiz bitti. Şimdi diş fırçalama <laughs> merasimine geçiyoruz. <laughs> Mia'nın kucağımda duruşu da tabii ki bir ahu devran. Allah'ım özenmiş de yaratmış evladımı. Kurban olduğum Rabbim korusun korusun evladımı. Diş macunumuzu da aldık. Miya burada tabii işkillendi. Burada birazcık şey yapacağız, kavga edeceğiz ama yapacak bir şey yok. Savaşma zamanımız başlamış bulunmakta arkadaşlar. Dişi de haftada 3 gün fırçalıyorum elimden geldiği kadar. Tabii huysuzlanıyor bunda birazcık ama tabii ki ne yapalım, yapacak bir şey yok evlat. Böyle yapma etme, beni çok itiştiriyor. Eliyle itiyor yapma diye.
<laughs> Ben gülüyorum, onunla konuşuyorum. Yani bu video sesli olsaydı siz bizim konuşmamızı ve kavgamızı dinlemiş olacaktınız arkadaşlar. Ama işte sesli değil, ne yaparsınız? Rezilliğimizi kimse görmesin dedik. <laughs> Mia'nın dişlerini fırçalarken Miya onu maltmış gibi diş macununu yaladı yuttu. Hepsini bitirdi. Heh, kaçacak. Hayır anneciğim diyorum. Kaçma diyorum. Olmaz diyorum. Dişlerin çürümüş <laughs> diyorum. Sohbet ediyorum. Yakalamaya çalışıyorum. Aslında diş fırçalamayı da seviyordu da bu aralar birazcık diş macunumuz bitmişti. Diş macunu gelene kadar biraz bekledik. O arada da Miya hemen şey oldu. Bir boşlukta ben artık diş fırçalamayı unuttum moduna girdi. Öyle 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 hemen alışabilir yani benim çocuğum. Şimdi diş fırçalama işleminin de son aşamalarına gelinmiş bulunmaktayız. Gerçekten çocuklarınız için diş fırçalaması çok önemli. Çünkü kendilerini yaladıkları için mikroplar ağızda kalmasın diye dişlerini her defasında fırçalayın. Zaten kedilerin dişlerini fırçalamak çok basit. Durulama işlemi de yok. O yüzden rahat rahat bu şekilde fırçalayabilirsiniz. Ve en sonunda da tabii ki dişleri fırçaladınız ya. Sonrasında diş köklerine masaj yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Miya kamerayı kaydırdı da onu düzelttik. Yeter. Bıktım. Sen niye benim annemsin diyor. Öyle hissediyorum. <laughs> Miya demiyordur diye düşünüyorum ama ben öyle hissediyorum arkadaşlar. Sizce Miya öyle şeyler söylüyor mudur? Bence söylemiyordur annesini. Çünkü annesiyle onlar Edi ile büdüler. Değil mi anne, kurban olsun senin ağzına burnuna. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. <laughs> Biraz uzun sürdü diş fırçalamamız. Yeter anne diyor. Gerçekten huysuzlaşmaya başladı diş fırçalarken. Öyle değildi benim çocuğum. Çok güzel dişlerini fırçalatıyordu. Şimdi diş köklere de şöyle bir masajını yapalım. Güzelce. Bir de öpüşelim. Ondan sonra kargomuz geldi. Bir de kargo açtık Miya ile beraber. Yani bu günlük rutinimiz değil ama rutinimizden bir parça diyebiliriz arkadaşlar. Tamam daha yok. Tamam daha yok. Daha yok anneş kurban olsun. Hadi bir kere daha öpüm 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 öpüm. Oh tamam. Bak Miya sana ne geldi kargo olarak. Bu da günün başka bir saati. Miya çok heyecanlı. Mia'ya hediyeler geldi. Böyle hediyelerini açtık. Çok da merak etti. Şöyle göstereyim. Ve Mia'yla bir gün rutinimizin küçük bir parçasından hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bizden gelen eğlenceli videoları görmezsiniz arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Öptük.